Selam arkadaşlar. Ay, saat şu anda sekiz, sekiz on geçiyor. Bugün dört buçuktan bu saate kadar yaklaşık dört saat sadece şu gördüğünüz karpuz alanını ancak çapaladık, otlarını yolduk, altlarını kaldırdık. Güzel bir havalandılar. Ama e, sürprizlerle karşılaştık. Karpuzlarımız olmaya başladı. Şöyle. Ama çok yorulduk. Ebru ile ikimiz yaptık. Şurada da var. Otların altında, yaprakların altına gizlenmişler. Çapaladıkça gördük. Bunları hep böyle buradan aldık öbür tarafa, öbür taraftan aldık bu tarafa aktardık. Güzelce ne altlarını temizledik. Vallahi çok güzel. Küçük küçük meyvelerimiz de var. Ay. Şöyle tertemiz oldu. Ay maşallah maşallah maşallah. Canlarım benim. Bunlar hem fideden hem de tohumla yetiştirdiklerimiz. Şurada da var. Bir tane büyüyecek. Ay çok güzel oldular. Vallahi yüzü gözü açıldı derler ya. Aynen öyle. Yüzü gözü açıldı. Şurada da var. Çiçekli olanlar var. Tomurcuk halinde büyümeye çalışanlar var. Ay. Var da var. Şimdi yukarıya doğru giderken ee, diğerlerini de göstereyim sizlere. Evet. Şimdi karpuzlardan çıktım. Mısırlarımız. Bunlar cin mısırı. Gelişimi gayet güzel. Altlarına e, börülce ekmiştik. Onlar mısıra dolanıp da büyüyecekler. <laughs>
Hiç çekmeyelim.
Böyle çok güzeller. Şunlar normal mısırlarımız. Püsküllenmeye bile başlamışlar. Bamyalar. Bamyaların üzerinde şeyler var. E, hatta e, böyle bir iki yüz elli gram kadar topladık. Bir iki saat önce. Yarın bir o kadar daha çıkar. Şurada hem tatlı kabakları hem e, süs kabakları. Onlar güzel gidiyor. Bunlar börülceler, şey, e, barbunyalar. Dün kükürt atıldı. Hepsine. Doğal yoldan e, ilaçlamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar hiç zirai ilaç e, verilmedi. Fasulyelerden epey epey topladık. Bugün de bir iki kilo kadar topladık. E, konserve bile yaptık. Şimdi yukarıda evde tekrar yapacağız. Domatesler. Domatesler de kükürtlendi. Bak tavuklar gene girmiş oradan. Domateslerimiz de maşallah bir sürü ürün var üzerinde. Ay ay ay. Ay sizi minnoşlar sizi. Ne yapıyorsunuz orada bakalım? <laughs> Şunlar. Evet. Ay şurada kızarmaya başlayanlar var. Çeriler. Ay canlarım benim maşallah size. Evet. Şurada bir patlıcan gördüğüm gibi. Evet. Ay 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 ay. Semizotumuz. Evet. Şurada bir patlıcan görüyorum. Hii, ay ay çok mutlu oluyorum böyle görünce. Evet. Şurada da var. Oh çok güzel. Patlıcanları büyütemeyeceğiz diye ödümüz kopmuştu. Bunlar kapya biberler. Bunları zaten buradan yukarısını dün göstermiştim. Şunlar küçüktü, ellememiştim. Bakın büyümüş. Bunları da kopartacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, bahçemiz gayet güzel gidiyor. Ee, sadece otlanma var. Onları da e, akşam üzeri gelip yapacağız. Maşallah gerçekten güzel gözüküyor. Dolma biberlerden de olanlar var. Şimdi bu torbayı aldım. Bunu şimdi dolduracağız. <laughs> Evet, tekrar başka bir bahçe videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.